Vallahi ben bugün çok yardımcı oldum. Suratıma bakıp gülerek girdi. Hiçbir şey yapmadım amına koyayım.
Kuzularım.
Türkiye'nin en yaşlı yemek ustaları. Ustalara saygı. Gelin arkadaşlar, yine bok gibi bir video.
Oy bu abi değerli bu.
Bir şeyler alıp geliyorum hemen.
Yine bok gibi bir video ile sizlerleyiz.
Ne zamandır çekmek istediğim bir videoyla karşınızdayım.
Şey var mı? Eşref Usta var mı bunda?
Bu bir seri aslında.
Vardır yüzde yüz.
Serinin ilk başlangıcı.
Bakalım.
Türkiye'nin en yaşlı ustalarını, aşçılarını çekeceğim. Bugünkü videomuzda üç tane değerli usta var.
Evet.
Çok tatlışlar. İlk önce Kemeraltı Börekçisi'ne gidiyoruz.
Yani üç dedi.
Ali abimiz bizi bir delirsin.
Yoktur.
Hadi iyi seyirler kuzular. Kuzularım, Narlıdere'de hemen Opet'in karşısında meşhur Kemeraltı Börekçisi'ne geldik.
Niye böyle tutmuş ya?
Ali abimizin yanına ne zamandır uğramıyoruz. Bir selamlaşalım bakalım.
Bunu bence Instagram falan atmıştır.
Selamünaleyküm.
Demiştir YouTube'a da atayım.
Kolay gelsin abi, nasılsın?
Oğlum ne oluyor? Oğlum bu adam Atatürk'ü <laughs> görmüştür. Bu ne?
Yıllarca Kemeraltı'ndaydın. Kaç yıl oldu buraya geleli?
Tövbe estağfurullah.
Kemeraltı'nda elli sene, burada da yirmi sene, yetmiş sene oldu.
Evet. Maşallah, maşallah. Allah'ım esirgesin. O ellerden öperim. Bir böreğini yerim.
Türkiye'nin en eski börekçileri.
Allah'ım sana sağlık sıhhat versin.
Amin amin, sağ ol.
Hadi bakalım.
Amin amin. Okey okey çekiyor ya.
Ali abi günaydın. Nasıl keyifler? Allah'ım seni esirgesin.
Hoş geldiniz.
Ne oluyor ya?
Yoğurdu yedin.
<laughs> Niye her şeyi biliyor?
Sütü içtin. En kralını.
En kralını.
Balı yedin.
Sağlıklı olmanın şeyleri bu.
Sırrı bu.
Tabii.
Ee, işte bize bunları anlat.
Heh.
Şimdi yeni gençler nerede zararlı şey varsa buluyor, yiyor.
Yok nerede kola var, kola var, bilmem ne var, böyle şeyleri içilmez bunlar.
Hamburger yiyorlar ya.
Evet.
Zararlı.
Hı.
Ya. Eğer sağlıklı kalmak istiyorlarsa doğal beslenecekler.
Ha, doğal besleneceksin.
En önemlisi neydi? Ne yiyecekti?
Mesela yoğurt, yoğurt,
Yoğurt.
Hı.
Harikasın ya.
süt, yoğurt <laughs> ihmal etmeyeceksiniz.
Oh. Oh. Bize bir börek ver Ali abi şöyle. Eski usul yap. Hı. Gel. Allah'ına kurbanım senin.
Eski usul nasıl bir şey acaba? Adamı yoruyorsunuz ya.
Dayı kötü şeyler yemeyeceğim diyor. Şu an margarin bombasından kesiyor bir tane. Of geliyor reflü.
Bunu da yiyeceksin ama arada bir ya. İnsan canı çekiyor.
Harbiden.
Ben çok severim.
Yalnız dayı iyi bakmış ya kendine. Saçlara falan hep fiyakalı ha.
Kral.
Ali abi ne yiyeceğiz? Sağlıklı kalmak için.
Yoğurt yiyeceksin.
Heh.
Süt içeceksin bol bol.
Börek?
Kafaya da bir şey takmayacaksın.
Kalkma, kafana şey yapmayacaksın.
Börek?
Rahat, rahat olacaksın.
Efendim?
Rahat, huzurlu olacaksın.
Huzurlu olacaksın. Harikasın sen.
Fark et.
<laughs> Ya adamın gülüşü çok iyi.
Cimbom.
<laughs> Cimbom.
Ne diyordu o? Gel Cimbom.
Hazır cimbom. Hemen cimbom'a bir tane cimbom koyuyorum.
Aynen Cimbom.
O bıçak kesiyor mu ya? O kesiyor ha. Neli bu, sosisli mi bu?
Kıyma kıyma.
Kuzularım Bergama'daki ikinci
He.
Ama kıymanın kokusu var.
durağımız Bereket Kahvaltı Salonu. Burada da İbrahim ustamızın bir sütünü içeceğiz.
Oy kuzu.
Bir kahvaltısının tadına bakacağız.
Kuzum.
Değerli ustalar, değerli ustalar uzun yaşamın sırlarını da bir öğrenelim ustamızdan. İbrahim abi kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsın? Nasıl keyifler?
Teş Sağ ol, Allah'a çok şükür. Sizleri sormalı.
Bergama'ya gelmişken dedik bir uğrayalım. Hem elinizi öpelim, duanızı da alalım.
Çok te- çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yalnız birkaç sorum olacak. Bu uzun yaşamın sırrı. Bize biraz anlat.
Fazla kaşar içerir.
Ne yaptın? Yoğurt mu yedin?
Bakacağım dur.
Zeytinyağı mı sürdün yatarken cildine?
Adam elli beş yaşında gibi
Ne yaptın?
Şöyle bir şey,
durmuyor mu ya?
Heh.
tabii köylü çocuğu olaraktan
altmış.
Heh.
ev ekmeğiyle
Vay canım.
Oh.
ve diyelim ki yoğurtla, zeytinle, böyle böyle bir şeyle, peynirle yani, yani ekseriti sütle büyüdük.
Çok mu yedin? Az mı yedin? Nedir sırrı? Çok mu yiyeceğiz? Az mı yiyeceğiz?
Kendimize koyun moyun vardı. Sütle büyüdük.
Hala da içen.
Yani evet, yani bal, süt, kaymak gibi böyle bir şeyler.
Ha. Zeytinyağı kullandın mı?
Yani devamlı zeytinyağı. Bizde çiçek yağı olmaz zaten.
Devamlı zeytinyağı. Başka yağ olmaz.
Yok. Devamlı zeytinyağı.
Şurada bir şey gördüm.
Devamlı mı?
Ha.
İbrahim abi şurada.
Buyurun.
Senin tereyağında. Bunu da kullandın tabii.
Evet. Bak bal kaymak var oradan.
Tereyağın da var. Bal kaymak da var. Sütü de içtin.
Evet.
Gençlere nasihatın var mı? Gençlere nasihat.
İnşallah
Heh.
Hı.
memnun olurlar. Yaparlar, kızım oluyor zaten.
Evet.
Yabancı değil. Ha, bütün gençlerimize bu işi yürütmesine te, Yani memnuniyetle yani.
Yok, bütün gençlere bir heh. Yani sağlıklı yaşam için bir tavsiye diyelim. Tavsiyeniz var mı?
Evet.
Ne tavsiye edersin gençlere?
Ya ek, ekseriyeti
<laughs> Ne desin adam?
Anlamıyor ki yani.
yani çalışmak çok güzel bir şey.
Heh.
Sağlıklı çalışmak ve diyelim ki yani ha, işten yoruluyoruz ama dinleniyoruz yani.
Heh. İşini sevecekler.
Se, işimi severek yapıyorum yani.
Heh.
Ha. Ya içki, ya sigara hiç yok.
İçki sigara kullandın.
Sigara yok.
Heh, onu baştan alalım.
İçki sigara yok yani.
Heh, İçki sigara var mı?
Yok. Yok efendim.
Hayatım boyunca.
Hiç içmedim.
Çok güzel. Ellerine sağlık abi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Hadi hayırlı işler olsun.
Allah
Teşekkür. Of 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 of.
Of, ekmeğe bak. Şifa. Of. Sikko bakkal ekmeği. Şifa.
Adam gitmiş amcaları dayıları çalıştırmış gelmiş ya.
Ekmeğe laf attım ama ben de ondan <laughs> yiyorum şu. En lezzetlisi Sikko bakkal ekmeğidir arkadaşlar.
Ne o? Yoğurt mu? Ha, kaymak.
Kaymak lan.
Ha.
Son aboneliğim. Ah be abi. Prime'dan ötürü mü? Yoksa Cava bozdu mu?
Yani her acıktığımda böyle iki tane ton balığı bitirip gömüyorum ya. Çok hoşuma gidiyor.
Oy.
Ben bir, max bir ay daha abone olabilirim. Sen normal abonesin ama. Sefoli.
La kardeş on lira la.
Abi Prime kapattım, altı aylık bastım. En doğrusunu yapmışsın.
Heh, en iyisi.
Çünkü bence tabloya da şey gelecek. Zam gelecek. Şu an altı aylık basarsanız kârda olursunuz bence.
Onların sikim olabilir.
Kuzularım, kuzularım bugün çekime
Y T D ama aklınıza bulunsun.
Ben zam geleceğini tahmin ediyorum normal sablığa da.
Bergama'dan başlıyoruz. Yeni gün kahvaltı salonu Eşref amcamızın elini öpmeye geldik. Mekan ciciş, mekan tatlış.
Aa, Eşref amca.
İşte belki de
Sabah dokuzda sipariş veriyorsun.
Bu o Eşref amca mı?
Öğlen on ikide geliyor.
burada zeytinyağında
Evet.
Evet evet o.
olabilir mi?
Aha harbi olan.
Ya, bu adamları niye çalıştırıyorsunuz ya?
Kahvaltı yapalım dedik, aç kaldık amına.
Evet, bu adamlar niye çalıştırıyorsunuz harbiden?
Yo, adam şov için orada aslında. Baksana. Etrafta işi yapanlar var.
He.
Dayı artık ikon olmuş, anladın mı?
Ekmeğini yiyor yani o işte.
Gümüş ekmeğe koyayım.
Of geldi. Geldi. Şimdi koyacak bak. Of of of. Of, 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 of.
Bitiremiyor ki.
Ya yok abi gerçekten ya. Çalışabilir ayrıca da. Ya çalışır da ben gidip burada yemem yani bu adam solo hazırlıyorsa. Bana ne amına koyayım yaşlıysa. Hızlı servis istiyorum.
Two hours later.
<chuckles> Ten years later.
Yanında
Müşteri, müşteriyim arkadaşlar.
Yanında mı götürürsen?
Siz istiyorsanız gidin yiyin. Ben yemem.
Of be ne güzel bekletti ya bize Eşref amcam ya. Yalnız amcam bir şey alsa mıydın? Neyse.
Ama ben adamın şey yaptığını zannetmiyorum. Normalde çok çalıştığını zannetmiyorum. Ya baksana abi yani.
Of. Of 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 of. Ay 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 ay.
Normalde bence çalışmıyordur çok. Zaten etrafında kızımızı bilmem nesi geline cartı curtu var yani.
Video ondan bu kadar uzun sürmüş.
Bayramın birinci günü dükkanı tek başına açmış duruyordu. Yani bu yaşta hobi olarak yapabilirsin abi bunu maksimum. Çaydanlık taşıyamaz ki bu adam. Nasıl olacak?
Harbiden yazık, eline falan dökülse.
O ne lan? Aa süt mü bu? Onun onu of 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 of. Süt tabi akışkan olduğu için daha hızlı doldu. Katı olsa onu da yavaş doldururdu yüksek ihtimal.
Bu sütü var ya hayatta içmem.
Of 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 of.
Abi kız arkadaşım yüzünden e, Roma'dayken yaşlı bir kadınla makarna yapma etkinliğine katıldık. Amına koyayım günümüzün yarısını yemişti kadın. <laughs> Çok yavaştı.
<laughs> Ah lan.
Arkada bak bir şeyler dönüyor. Başka çalışanlar var yani.
E tabi abi ya. Öbür türlü dediğin gibi. Yalnız iyi bakmış kendine bak. Of hala taş gibi bak. Oy kuzum oy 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 of of baba baba. Ay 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 ay.
iki x ne olur? Hayır hayır izleyeceksiniz.
Eşref amca nasıl keyifler? İyisin.
İyiyim.
Şimdi yaşlı amcalara soruyorum ben. Bu sağlıklı kalmanın sırrı ne? Ne yapıyorsun? Ne yiyelim? Ne içelim?
Abur cubur yemeyeceksin.
Ya doğru.
Tertipli yiyeceksin. Saatinde yiyeceksin.
Saatinde yedin.
Evet.
Yoğurt yiyelim mi?
Tabii yoğurt.
Mesela her gün yer misin yoğurt?
Yemeğin durumuna göre yoğurtlu yemek varsa yoğurt yerim.
Peki çok yiyen mi yaşar, az yiyen mi?
Yoğurtlayarak yiyor.
Ayarında.
Hazreti Ali ne demiş?
Heh.
Açlık ilaçların padişahıdır.
Bir anda taze diyecek.
Ya.
Hazreti Ali söylemiş bunu.
Ya, ya.
Ona, ona göre.
He.
Allah'ım sana sağlık,
Ya bunlar normal insanlar aslında. Yani normal yaşamışlar. Şans eseri ee, bu yaşa gelmişler. Hani böyle çok karmaşık bir durum yok ortada.
Tabii.
Ya böyle mesela oluyor ya teyzeler işte diyor ya pekmez diyor benim sırrım. Abi sır mır falan yok. Geçeceksin o işi. Sen şansına yaşamışsın baba. Yani öyle olsaydı Spartaküs'ü oynayan adam ölmezdi yani. Adam otuz iki yaşında mı ne kanser oldu, siktirdi gitti yani. Tanrı gibi vücut yapmış.
Doğru.
Yani ne, ne yemek yediğine bakan herhalde dört beş tane farklı insan varmıştır. Adam öldü yani. Anladın mı? Hani bu şans meselesi biraz.
sıhhat versin. Başımızdan eksik etmesin.
Teşekkür ederim.
Dostlarım şöyle ben önce şu peynirden başlamak istiyorum.
Ne o peynir?
Pekmez yemediği için ölmüş.
Çok böyle Eşref amcanın böyle çok çeşitli bir kahvaltısı yok. Her şey ayarında olması
Bir kere Eşref amca usta değil yani, onu söyleyeyim.
Aa, Amogus var.
Hani usta veya şef değil. Yaptığı şey kahvaltı servis etmek.
Hı hı.
Yani her gördüğüne usta veya şef demezsin. Bir yerden almış, tabağa koyup önüne koyuyor yani. Bu kadar.
gereken şekilde.
Esnaf diyebiliriz. Evet, esnaf.
Yok. Yöresel zeytinler, peynirler, yumurta. Her şey on numara beş yıldız. Mutlaka uğrayın Eşref amcanın yanına.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Eşref'in daha giremedi.
<laughs> Hayır, Eşref de <laughs> Eşref de şarkıyı biliyormuş gibi yapıyor da.
Yavaş ya. Birazdan girecek. Kulaklığı geliyor değil mi?
Yani nasıl bilebilirsin dayı ya?
Dur dur şimdi girecek. Dur şimdi gidiyor.
<chuckles>
Şimdi Eşref, Eşref amca bağıracak. Oy gaki.
Abi şarkı Japonca yani. Allah Allah. Black Panther oynayan adam da Chadwick. O da evet, o da öldü. Çok sağlam adamdı. O da öldü.
Yine kanserdi hatta.
Evet yani Chadwick sizce sağlıklı beslenmiyor muydu amına koyayım? Chadwick yani. Ne, ne yapıyor bunlar?
Ay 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 nereye geldik?
Yine ne yapıyor bu Allahsızlar yine ya?
Kürdistan'da böyle yemek var mı abi?